8 ay önce hedefime koyduğum hayali gerçekleştirmek için Londra'ya ilk ziyareti yaptık.
Hayat felsefesinin garip bir kaderidir ki, her faydalı ve yeni şeye karşı mutlaka zıt nitelikte bir kuvvet ortaya çıkar. Bu konfor alanımdan uzaklaşıp belki de daha büyük bir konfor alanı yaratmak için risk alıyorum.
Çalışana her yerde iş var.
Self-destruct sequence activated.
Gitme kararını veriyorsun ve aksiyona geçiyorsun. Sanki o an bütün gözler senin üstünde. Ve uçak havalanıyor. O an hafifliyorsun. Sadece birkaç kişi tanıdığın bir şehre gidiyorsun. Maaşlı bir işin yok, bir akraban yok, birkaç ay yetecek paran var. Biliyorsun ki aklında bu heves, bu düşünce kalmayacak. Peki ya başarırsan?
Senin böyle bir profilin var mı? Adamın yarıda bıraktığı üniversiteye bak. Aynı üniversiteyi yarıda bırakan bir başka isim Mark Zuckerberg. Sen kazanabiliyor musun güzel kardeşim Harvard'ı? Sen burada kıytırık bir tane dershanede, apartmandan bozma bir üniversitede dar gelirli bir ailenin çocuğu. Daha fazla çalışmamız, bizim herkesten daha fazla hırs ve amaç sahibi olmamız lazım. Yapmamız gereken şey şu: çalışmak. Sadece bu. Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun şiiri var ya, oğlum Mernuş, üç dil bileceksin, üç dilde küfredeceksin. Çünkü sen ne o ne bu ne şusun, sen treni kaçırmış bir milletin çocuğusun.
Çok heyecanlıyım çünkü bugün fuara gidiyoruz. Kamera fuarına.
Fuarda yolculuğumuza devam ediyoruz şu anda. Yürümeler devam ediyor. Bro. Yes.
Neden bazen kendimizi bilinmezliğe atmayı seviyoruz? Bildiğim tek şey bunu gerçekten istediğim ve yıllardır buna hazırlanıyorum.
606'da çok güzel bir konsere geldik.
See, my days are cold without you, and I'm hurting while I'm with you. And my heart can't take no more. I keep on running back to you. See, my days are cold without you, and I'm hurting while I'm with you. And my heart can't take no more. I keep on running back to you.
Ankara Antlaşması demek, belge toplamak demek. Aklınıza gelebilecek her türlü kafede bir ofis kurup çalışmanız gerekiyor. Yaklaşık olarak 500'e yakın belge toplayacaksınız. Hazırlayacaksınız, imzalatacaksınız, kategorilendireceksiniz, sıraya koyup teslim edeceksiniz ve yaklaşık 6 ay ülkeden çıkamadan bekleyeceksiniz.
Evet, söylediğim gibi çok güzel karakterler var burada. Burada olmanız lazım. Çok eğlenceli bir durum. Neyse, devam ediyoruz, durmuyoruz. Şimdi size arkayı göstereceğim. Gerçekten alan o kadar büyük ki. Şöyle bir...
Evet abi, an itibariyle bütün belgelerimi İrfan abiye vermiş bulunuyorum. Çıktım, Camden Town'a geldim. Şöyle dedi ki Londra'da iyi eğlenceler dedi. Ben de çıktım, eğleniyorum, kafa dinliyorum. Üzerimden bir tır geçmiş gibi, kalkmış gibi artık her neyse. Her şey yolunda. Bugün de taşınmaca akşam 6'dan sonra o süreç başlıyor. Ondan sonra böyle abi. Sen de nasıl keyifler?
You're a legal alien, you are Turkish man in London. Oh, you're an alien, you're a legal alien, you are Turkish man in London.
Bak dikkat et Poyraz.
Ulan Londra.
Lan Londra.
What am I thinking? I could be asleep or I could be awake. I could be alive or be the walking dead. I could be ignorant. I
Guess it's now or never. Time to take your seat. I'm running to the mountain top. Feel like.
Shake that booty.